Legenda En Güzel Söz Henüz Söylenmeyendir En Büyük Sır Daha Bilinmeyendir En Güzel Söz Henüz Söylenmeyendir Aşığın Teklisi Özler Akçe benim gibi sevip sevip sevmeyen ki, ey benim gönlüme tırmayan sevgilim açıldı. Ellerim. gönlümden atan Sen benimsin geceleri ancak rüyamda Benim rüyamda Yaşamak gecemi bana verersin Mekanım God is Dün oldu heceler Bitmez ömür bitmez günler geceler Sevilmeden sevip aşka konular Şu alemde çoktur belki benim gibiler Açıldı ellerim Ümit sebada Nasıl dudaklar Susuz duada Sen doğduğun günde beri Gönlüm belada Sen benimsin gecelerim ancak rüyamda benim rüyamda yaşamak gücünü bana verersin ne çare ömrümün tek çaresi